Mart ayında başlayan ve yalnızca iki yüz altı gün gibi rekor bir sürede biten Türkiye'nin en geniş çaplı tünelinde ışığın görünmesi için geri sayım başladı. Ankara-İzmir Yüksek Hızlı Demiryolu Projesi'nde yetmiş dört nokta dört kilometrelik Eşme-Salihli kesiminde bulunan yirmi dört tünelden biri olan T sıfır bir tüneli, Türkiye'nin T B M uygulamasıyla yapılan en geniş tüneli unvanını taşıyor. üç bin kırk yedi metre uzunluğundaki tünel, aynı zamanda tek kesitte hem demiryolu ulaşımı hem de ambulans ve diğer güvenlik araçlarının kullanımı için iki katıyla hizmet vermeye hazırlanıyor. İki katlı olma özelliğiyle de ilkler arasında yer alan tünelin kazı çapı on üç virgül yetmiş yedi metre, tünel kaplama betonunun iç çapı ise on iki virgül elli metreden oluşuyor. Türkiye'nin T B M uygulama yöntemiyle açılan en geniş çaplı yüksek hızlı demiryolu tüneli bir mühendislik örneği olarak dünyaya başarısını duyurmaya hazırlanıyor.